Merhaba sevgili öğrencilerim. Geldik iki yüz doksan üçüncü sayfa beceri temelli M E P tadında sorulara. Doğal sayıları abaküs yardımıyla modelleyebiliriz. Bu sayı abaküsünde aşağıdaki küp biçiminde boncuklar ile sayının basamakları modellenmiştir. Abaküste kullanılan küp biçimindeki boncukların yükseklikleri sırasıyla on milimetre, on iki milimetre ve yirmi milimetredir. Yüzler basamağında bir tane kullanıldığı için bir, onlar basamağında iki tane kullanıldığı için iki, yüzler basamağında bir tane kullanıldığı için bir yazıyorum. O yüzden sayım yüz yirmi bir olarak belirleniyor. Şimdi diyor ki Yavuz abaküse bu boncuklardan aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizildiğinde yandaki görünüm elde edilmiştir. Buna göre Yavuz'un abaküste modellediği sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şimdi sayılarım milimetre ama burası altı santimetre. İkisi aynı kulvar değil. O yüzden ben ilk önce, pardon, gene aynı şey oldu. Hı. İlk önce altı santimetreyi milimetreye çeviriyorum. Bir basamak indiğim için onla çarpıyorum. on, altmış milimetre. Yani bu altı santimetrenin yerini artık altmış milimetre olarak düşüneceğim. Şimdi sarının bir tanesi on milimetre ise altmış milimetreliğe kaç tane yerleştireceğimi bulmak için ne yapıyorum? altmışı ona bölüyorum. O da ne yapıyor? altı. Yani burası altı yüzlü bir sayı olacak. Şimdi devam ediyorum. E, ikincisi on iki milimetre. İki tanesi on iki milimetre. O zaman ne yapacağım? altmışı on ikiye böleceğim. O da ne yapacak? beş. O zaman onlar basamağındaki sayım beş olacak. Devam ediyorum. Ee, yeşillerin bir tanesi yirmi. altmışı yirmiye böldüm. O da ne olacak? üç. O zaman birler basamağı da üç olacak. Yani sayım altı yüz elli üç. Doğru cevabım hangisi? Denizli. İkinci soru ne diyor? Kare şeklindeki aynı büyüklükte olan kibrit kutuları aşağıdaki örüntüye göre aralarında boşluk kalmayacak şekilde bir doğru parçası boyunca dizilmiştir. Kibrit yazılı yüzeyin alanı altmış santimetre karedir. Şimdi şuradaki dikdörtgenin alanı altmış santimetre kare ise bu kibritin uzun kenarının uzunluğu on santimetredir. Çünkü on çarpı altı altmış yapacağı için. Olduğuna göre A ile B noktaları arasındaki uzaklık en fazla kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi kibrit yazıyor. Yukarı kaldırdığınızda bakın K yukarıya geldi. Yatırdım, kibrit yazısı tersinden oldu. Kaldırdım, kibrit yazısı düz oldu. Şimdi şunu şöyle yatırdığımda ne olacak? Kibrit yazısı böyle gelecek. Hemen yazdım. Şimdi bunu kaldırdığınızda ne olacak? Hemen şöyle bir kaldırma şekli çizeyim. Burasının ne olacak? Şöyle olacak kibrit yazısı.
Yazdım. Şöyle olacak. Bunu ters yatırdığınızda da ne olacak? Kibrit yazısı bu olacak ki bu da pardon bu da en son şekilde üst üste gelecek. Yani benim e, örüntüm bu şekilde olacak. Şimdi burası on santimetre, burası altı, kısa kenar altı, burası on, burası altı, burası on, burası altı, burası on. Şimdi toplayayım, ne kadar oldu? on, yirmi, otuz, kırk. Hemen yazdım. altı, on iki, on sekiz. A B uzunluğunu bulmak için ne yaptım? İkisini topladım. Bu ikisinin uzunluğu ne yaptı? A B arasındaki uzaklık elli sekiz santimetre. Yani doğru cevabım Ceyhan. Gelelim üçüncü soruya. Ayrıt uzunlukları aşağıda verilen kare prizma şeklindeki bir cisim sarı renkli boya kovasının içine yüksekliğinin üç bölü dördü kadar batırıldığında şekil ikideki görünüm elde ediliyor. O zaman şekil ikideki görünümü bul, şu yüksekliğini bulmak için kırkın üç bölü dördünü bulayım. Hemen yazıyorum. kırkın üç bölü dördü. Bunu nasıl bulacağım? Kesirler konusu. Sayı önde, kesir arkada. Ne yapıyorum? kırkı dörde bölüyorum. on, onu üç ile çarpıyorum. otuz santimetre. Yani burası otuz santimetre. Devam ediyorum. Şekil ikideki cisim sarı boyalı kısmın yüksekliğinin bir bölü ikisi kadar mavi boya kovasına batırıp çıkarıldığında, yani otuzun bir bölü ikisi kadar, yani otuzun yarısı kadar. Hemen ikiye böldüm. O da ne yaptı? on beş santimetre. Yani şurası da on beş santimetre yaptı. Çıkarıldığında şekil dört elde ediliyor. Sarı ile mavinin birleşmesi ile yeşil renk ortaya çıkıyor. Buna göre şekil dörtteki cismin yeşil boyalığının yüzey alanı kaçtır? Şimdi burası bir kare prizma olacak. Alt tarafları on santimetre, on santimetre ve yüksekliği on beş santimetre. Hemen bu kare prizmamın ben bir açılımını çizeyim. Bakın tabanda on santimetre on santimetrelik bir kare olacak. Yan taraflarda yüksekliği on beş santimetre olan dört tane dikdörtgenim olacak. Şuraları yazayım. Şöyle, şöyle. Yalnız dikkat etmemiz gereken şöyle bir şey var. Bu kare prizmamın üst tarafındaki kare yok. Yani şuraya bir kare çizmem gerekiyor ya. Burası yok. Çünkü sadece yeşil boyalı alan, yeşil boyalı kısmı soruyorum. Üzerine sarı da denk geldiği için orasını katmıyorum. Yani şu kare kısmını katmıyorum. Şimdi başlıyorum buraya. Şurası yüz, on çarpı ondan yüz. Burası yüz elli.
yüz elli, yüz elli ve yüz elli. Şimdi dört tane yüz elliyi bulmak için yüz elli ile dördü çarptım. altı yüz mü yaptı? Evet. Aşağıda da yüz vardı. Topladım. Kaç yaptı? yedi yüz santimetre kare. Yani doğru cevabım Bursa. Burada en büyük tuzak Ceyhan olabilir. Sakın yüz santimetre kareyi, yani yukarıdaki kare prizmanın üstünü eklemeyin. Geldim dördüncü soruya. Bir ayrıt uzunluğu verilen aynı büyüklükteki dikdörtgen prizması biçiminde olan kutular karşılıklı yüzeyleri aynı olmak üzere üç farklı renge boyanmıştır. Şimdi sarının bir yüksekliği üç santimetre yapmış. Şurada görülüyor. O zaman bakın üç, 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 üçten üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Şurasının yüksekliği on sekiz santimetre. O zaman kırmızının şu yüksekliği kaç yapacak? iki tane kırmızı olduğu için dokuz santimetre, dokuz santimetre. dokuz, dokuz, on sekiz çünkü. Hemen lacivertinkine geçtim, yani mavininkine ya da sarının uzun kenarını düşüneyim. üç, yani on sekizi üçe böldüm. O da ne yaptı? altı santimetre, altı santimetre, altı santimetre. Şimdi kapalı şekilde geleyim. Kapalı şekle. Ee, üç santimetreyi biliyorum zaten. Kırmızının uzun kenarı, yani şurası dokuz santimetre yazdım. Ee, sarının uzun kenarı ya da mavinin kısa kenarı kaç santimetre? altı santimetre. Şimdi bu dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını bulacağız. Benim size tavsiyem yüzey alanını bulurken açılmış hallerini düşünmekti. O zaman hemen açılmış hallerini çiziyorum ben. Şimdi şöyle bir dikdörtgenim var. Yanına bir tane daha dikdörtgen. Birinciye eşit bir dikdörtgen. İkinciye eşit bir dikdörtgen. Sonra şuralarda aşağıya, yani lacivert dikdörtgenler. Lacivertler kaç? dokuza altı. Şuralar dokuz, altı, dokuz, altı. Ee, şimdi o zaman şurası dokuz, şurası da dokuz tabii ki. Sonra ne yapıyorum? Şurası altı olduğu için buralar altı, altı, altı. Öbür taraflar nasıl? üç. Biraz şey oldu. Hmm, tam ayrıt uzunlukları tam olmadı şekilde ama e, şey, çizilmiş halinden anlayabilirsiniz. Şimdi altı kere dokuz elli dört. Burada bir tane elli dördüm var. Burada da bir tane elli dördüm var. altı kere üç on sekiz. dokuz kere üç yirmi yedi. altı kere üç on sekiz. dokuz kere üç yirmi yedi. Şimdi iki tane yirmi yedim var. yirmi yedi çarpı ikiden elli dört.
iki tane elli dördüm var. elli dört çarpı ikiden yüz sekiz. iki tane on sekizim var. on sekiz çarpı ikiden otuz altı. Ne yapıyorum? Bunların hepsini topluyorum. altı, dört daha on, sekiz daha on sekiz. Elde var bir, beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. biri de buraya getiriyorum. yüz doksan sekiz santimetre kare. Yani doğru cevabım nedir? Ceyhan. Gelelim beşinci soruya. Aynı ağırlıktaki cisimler kum üzerine bırakıldığında kuma temas eden yüzeyi küçük olan diğerlerine göre daha fazla batar. Yüzeyi küçük olan. Aşağıda eşit ağırlıklarda dört farklı dikdörtgenler prizması biçimindeki kutunun ayrıt uzunlukları verilmiştir. Buna göre dört prizma en küçük alana sahip yüzeyi taban olacak şekilde kum üzerine bırakılırsa diğerlerine göre daha fazla batar. Yani hangisinde en küçük yüzey alanı sahip onu buluyorum. Şimdi dikdörtgende üç farklı yüzey var. Dikdörtgenler prizmasında üç farklı yüzey var. Birincisinden başlıyorum. Şimdi tabanı beş çarpı dörtlük bir dikdörtgen, yani yirmi. Bunda bir tane yirmi var. dört çarpı on beşten bir tane altmış var. on beş çarpı beşten bir tane yetmiş beş var. üç tane alan. Buraya yazdım. Hemen öbürüne geçtim. Burası bir kare prizma. Kare prizmada iki farklı alan var. altı kere altı otuz altı. on dört çarpı altıdan seksen dört. Bu da burada kaldı. İkincisi de bir kare prizma. O yüzden burada da iki farklı alan var. dört kere dört on altı. dört kere beş yirmi. Devam ediyorum. Üçüncüsü bir dikdörtgenler prizması. Burada da üç tane farklı alan var. dokuz kere üç yirmi yedi bir tanesi. üç kere beş on beş öbürü, e, ve dokuz çarpı beşten kırk beş de şurası. Bu yirmi yedi tabandaki. Dikkat edin. Şimdi buraya baktığınızda bu sayılar arasında en küçük sayı on beş. Peki on beş hangisinde? Dördüncü şekilde. O zaman en çok kuma batan hangisi? Dördüncü şeklim. Gelelim altıya. Aynı büyüklükte olan kare prizma biçimindeki süt kutuları yandaki gibi aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Bakın şimdi uzun kenarı on beş santimetre ve üç tane kısa kenara tekabül ediyor. O zaman her bir kısa kenar on beş bölü üçten beş santimetre yapıyor. O zaman buralar kısa kenarları süt kabının beş santimetre. Şimdi diyor ki buna göre yukarıdaki verilen rafa süt kutularından tek sıra halinde en fazla kaç tane sığabilir? Şimdi e, tek sıra halinde en fazla sığacağına göre demek ki kısa kenarlara denk gelecek şekilde yapacağım. Ne yapacağım? seksen ikiyi beşe böleceğim. beş santimetre beş santimetre kaç tane sığar onu bakacağım.
Bir defa var. beş çıkardım. otuz ikide altı defa var. otuz. Kaç kaldı? iki santimetre. Demek ki on altı kutu yerleştireceğim ve iki santimetrede boşluğum kalacak. O zaman en fazla kaç tane yerleştirebilirim? on altı tane. Yani doğru cevabım Adana. Gelelim yedinci soruya. Kerem kare prizma şeklindeki eş parçalardan oluşmuş bir kalıp üzerinde bazı parçaları çıkararak kalıbın üst tabanını boyamıştır. Boyalı taban ile aralarında bir bas, aşağıdaki gibi bir baskı yapmıştır. H harfi yapıyor görüyorsunuz. Buna göre kağıt üzerinde beyaz alan nedir? Beyaz alanı bulmanın yolu nedir? Büyük dikdörtgenden H harfinin kapladığı alanı çıkarmak. Şimdi H harfinin kapladığı alanı bulmak için ne yapabilirim? Ee, şurasının hepsi on iki ise on iki bölü üçten ne yapacak? dört. Yani bir karenin ayrıt uzunluğu dört. dört dörtten bir karene, bir karenin alanı ne yapacak? on altı. H harfinde on altı, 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 on altı. Kaç tane kullanıyorum? on altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane on altı kullanıyorum. O zaman H harfinin alanını bulmak için ne yapacağım? on altı ile sekizi çarpacağım. O da ne yapıyor? yüz yirmi sekiz santimetre kare. Bu H harfinin kapladığı yer. Peki bütün alan ne kadar? kırk çarpı yirmiden sekiz yüz. Kalan alanı bulmak için ne yapacağım? sekiz yüzden yüz yirmi sekizi çıkaracağım. O da ne yapıyor? altı yüz yetmiş iki santimetre kare. Doğru cevabım Bursa. Gelelim sekiz ve son soruya. Aşağıda verilen üç farklı büyüklük küp şeklindeki saklama kaplarından mavinin bir ayrıt uzunluğu turuncunun bir ayrıt uzunluğunun yarısından üç santimetre fazla ve yeşilin bir ayrıt uzunluğundan iki santimetre fazladır. Kaplar iç içe konulabilmektedir. üç kap şekildeki gibi üst üste konulduğunda tavana mesafe kalmaktadır. Buna göre üç kap iç içe konulduğunda tavana olan uzaklık en az kaç santimetredir diyor. Bize soru işareti yeri soruyor. Şimdi birinci şekille ikinci şekil arasında sadece fark yeşil. Yani yeşili çıkarınca uzaklık on iki santimetre olmuş. Yeşil varken altı santimetre. Bu demek oluyor ki yeşilin bir ayrıt uzunluğu altı santimetre. Hemen yazdım. İsterseniz şuraya da yazayım. Yeşil eşittir altı santimetre. Devam ediyorum. Bana diyor ki e, mavinin bir ayrıt uzunluğu yeşilin bir ayrıt uzunluğundan iki santimetre fazla. O zaman hemen maviyi bulayım. Mavi yeşilden iki santimetre fazla olduğuna göre altı artı ikiden sekiz santimetre yapacak. Doğru mu? Evet. Neye geliyorum şimdi? Turuncu. Evet, turuncuya gelelim.
Mavinin bir ayrıt uzunluğu turuncunun bir ayrıt uzunluğunun yarısından üç santimetre fazla. Yani bir sayının yarısının üç santimetre fazlası sekiz yapmış. O zaman ters işlem yapmam lazım. sekizden üçü çıkardım beş. Yarısı beş olan sayının tamamı nedir? on. O zaman turuncum da on santimetre yüksekliği. Şimdi ben tavanı olan uzaklığının hepsini bulmam lazım. Yani şurayı bulmam lazım. Turuncu on, mavi sekiz, yeşil altı. Bir toplayayım şimdi. on, on sekiz, yirmi dört ve otuz. O zaman şurasının yüksekliği otuz santimetre yapacak. Benim turuncum ne kadar? on santimetre. Peki soru işaretli yeri bulmak için ne yapacağım? otuzdan onu çıkaracağım. O da ne yapacak? yirmi santimetre olacak soru işaretli yerim. Orada hangi şıkta? Adana'da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar.